Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri, bugün Almus'tayız. Armutalan köyündeyiz. Burada müşterimizin pelet sobası var. Bu şekilde dört katlı bir sistemi besliyor. Burada bir basınç düşme sıkıntısı varmış. Bizi çağırdılar. Biz de geldik. Güzel bir şekilde kar yağıyor ama şu an gözükmüyor sanırım. Çalışmalarımız neticesinde biraz yoğun mesai harcadık. Kaçağımızı normalde tam burada tespit ettik. Kalorifer hattımızın gidiş hattında tahminen normalde tam burası. Şimdi orayı açıp bakacağız. Kaçağımız orada mı değil mi? Hep beraber göreceğiz. İnşallah oradadır. Evet değerli dostlar, belirtmiş olduğumuz noktayı açtık. Burası yaklaşık bir yirmi yirmi beş santim var. Kaçağımızın yeri bakın çok garip bir şekilde yarılmış. Tam şurası. Tam buradan kaçırıyor. Evet. Yarılmış bura. Tam şuradan kaçırıyor. Evet.
Alo.
Tam orada efendim.
Bulduk bulduk kaçağı. Usta buldu. Ee, alt kattaki banyoya giriş yeri var ya.
Geçmiş olsun.